Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Malumunuz İslam'da karı koca arasındaki münasebetlerde ve hukukta özellikle kocanın evin geçimiyle yükümlü olduğuna dair bir vurgu vardır. Daha önceki derslerimizde de bunu ifade etmiştik. Estaizu ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. <clears throat> Yani hanımların rızkı, yemesi, içmesi, giymesi vesaire bu gibi şeylerle alakalı baş sorumluluk, çoluk çocuğa bakmakla ilgili nafaka vesaire doğrudan kocaya verilmiş. Ama bu bazı mükellefiyetler, sorumluluklarla alakalı her şeyin kocaya ait olduğu veyahut da tek bir cepten yönetildiği manasına gelmez. İslam mülkiyetlerde ayrıma itibar etmiştir. Yani ne demek bu? Kadının ayrı bir mülkü vardır, erkeğin ayrı bir mülkü vardır. Dolayısıyla kadının nisaba malik olacak şekilde bir malı olabilir mi? Elbette olabilir. Erkeğin de ayrı olur. O zaman zekat gibi, sadakayı fıtır gibi bazı mükellefiyetlerde mutlaka bu mülk ayrımına itibar edilerek her birinin kendisine ait olan mükellefiyeti, sorumluluğu yerine getirmesi gerekir. Bu aynı şekilde kurbanda da böyledir. Yani bir hanımın şayet nisaba erişecek şekilde bu